Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntülerle geldi. Güzel oyuncumuzun özel görüntülerinden, güzel karelerinden hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım Hazal Subaşı ve Erkan Meriç hayranları sizler için hazırladığım özel ve özenli videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerin devamı için, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.